Sana yalvarmaya, özür dilemeye geldim buraya Rabia. Sana diz mi çökeyim, ne yapayım?
Hayır. Öyle bir isteğim yok. Ben sadece senin kendi elinle yarattığın mesafenin azalmamasını istiyorum.
Yüzüne ne oldu senin?
Hiçbir şey teyze. Sadece uzun bir yürüyüşten döndüm. Onun yorgunluğu bu.
Desteğine ihtiyacım var, tıpkı kör bir dilencinin yolun karşısına geçmeye ihtiyacı olduğu gibi benim de senin yardımına ihtiyacım var lütfen. Yoksa geçemeyeceğim Rabia, biliyorum bunu sensiz yapamam. Sana söz veriyorum lütfen. Lütfen Rabia, lütfen.